Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Normalde ben bu tip sitelerin e, videosunu hazırlamam sizlere. Ya Telegram grubu üzerinden hemen derim ki dikkat edin ya da Twitter hesabından bir paylaşım yaparım dikkat etmeniz için. Fakat bu siteyle alakalı piyasada gördüğüm kadarıyla çok fazla reklam alınmaya başlamış ve çok fazla kişi de bu sitenin içerisine yavaş yavaş girmeye başlamış arkadaşlar. Hani reklamını alan arkadaşlara baktığımda da bunları övmeye başlamışlar. Bunların reklamını aldığını dahi söylememişler. Öncelikle şunu hemen başında videonu söyleyeyim. Bu tip sitelerin eğer sizlere ya bakın işte yatırım burada yapıyorsunuz, paranızı faiz atıyorsunuz gibi bilmem ne bilmem ne zırvalayıp zırvalayıp altına da referans linki ekliyorsa bu tip sitenin, bilin ki o tamamen reklamdır arkadaşlar. Eğer size reklam olduğunu söylemiyorsa da ben burada yüzde yüz garantisini veririm, o site reklamını almıştır. Ve başına da sonuna da Y T D yatırım tavsiyesi değildir derler. Yorumlara yatırım tavsiyesi değildir derler. Videoların sürekli yatırım tavsiyesi değildir derler. Ama emin olun ki o yatırım tavsiyesi değildir dediği cümle o adamı kurtarmaz. Ama gördüğüm kadarıyla da burada dolandırılan insanlar gidip bu adamlar hakkında suç duyurusunda bulunmuyor. Ha, onlara da beter olsunlar diyorum. Başka bir şey demiyorum. Sitenin içerisine hiç giriş yapmayacağım. Sadece bana gelen e, mailler üzerinden size bazı örnekleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir baktığımızda gördüğünüz üzere hemen Türkçe'ye çeviriyorum sizi. Ben bir Eternal Company şirketinin diyor, bir müdürüyüm diyor. Aynı taslakta bir tane daha gönderilmiş. Burada da aynı taslakla gönderilmiş ama burada direkt başlığa yazmış. Burada da yine aynı taslakla gönderilmiş. Adam bir daha ben cevap vermeyince bir daha yazmış. Bak fark ettiyseniz T R X Mining. Ondan sonra aynı adam, yani farklı farklı kişiler ama bunlar hep örgüt arkadaşlar. Yine aynı adamlar. Fark ettiyseniz mail adresleri bile böyle karman çorman karalayıp almışlar. Burada da aynı taslak, burada da aynı taslak, burada da aynı taslak, burada da, burada da. Ve bunlar benim bir haftalık mail kutuma düşen dolandırıcı adamlar. Dikkat ettiyseniz bakın hem mail adreslerini saçma sapan mail adresleri alınmış hem de bahsettikleri bu şeyle alakalı, platformla alakalı bir link bırakmıyorlar. Bunlar diyor ki Telegram grubuna gel, oradan sana anlatalım gibi gibi bir sürü olaylardan bahsediyorlar. Ve bunların Telegram gruplarına girdiğinizde, daha doğrusu bunlardan ya bir proje neymiş gönderin dediğinizde de şu taslak üzerinden size bir sürü bunu renkli renkli yapmış. Mesela şu taslağı düşünün. Bu taslağın arka tarafını maviye boyamışlar. Farklı bir site açmışlar. Kırmızıya boyamışlar. Farklı bir site açmışlar. U S D T değil de T R C nokta london yazmışlar. Farklı bir site açmışlar. Sistem tamamen dolandırıcılık üzerine kurulu. Bu sistem üzerinden para kazanan arkadaşlar da şöyle kazanıyorlar. Sistem mesela bugün açılmıştır. Buradan iki üç günlük bir para kazanmıştır veya işte enayi bulmuştur kendi gibi beş on tane daha. Demiştir ki gelin bak burası para kazandırıyor. Onların referanslarından yolunu bulmuştur. Adam köşeyi dönüp gitmiştir. Ama onu soktuğu adamlar bir zaman sonra zarar ediyor. Zaten bu sitelerin ömrü en fazla üç dört ay oluyor arkadaşlar. üç dört ay sonra pılısını pırtısını toplayıp gidiyorlar. Birçok insanı da mağdur ediyorlar. Şunu hemen söyleyeyim size. Size gelip ya arkadaş bak sitenin daha ilk zamanları, hadi gir sen de bunu gir para kazanalım. Biliyoruz dolandırıcı olduğunu ama olsun bir site ilk olduğu için girelim para kazanalım diyen biri olursa Onu hayatınızdan çıkarın veya engelleyin. Çünkü bu adam sizin dolandırılmanız için aracılık ediyor ve bu aracılık karşısında da sakalını buluyor, yoluna devam ediyor. Siz de bu adamla alakalı kötü yorum yaptığınızda da sizi yorumunuzu tık tık hemen oradan kaldırıp hadi bak diyor dalgana kardeş, burası böyle bir platform. Ya ben bilmiyordum, ben araştırmıyordum. Hayır arkadaşlar, bu tip şeylere cevap verirlerse de size ona söyleyin ki yani şu cümleleri kurun mutlaka arkadaşlar ona. Hayır arkadaş, sen bunu bilmiyordum diye bize gelemezsin. Sen bunu araştırmakla yükümlüsün. Sen bu işi yapıyorsan, YouTube videosu hazırlıyorsan, kendine YouTuber'ım diyorsan, kendine işte kripto para analistiyim, trader'ım diyorsan bu işi araştırmadan reklamını almaman gerektiğini de söylemeniz gerekiyor. Çünkü bu tip adamların genel olarak savunması bu oluyor. Ya biz araştırmamıştık, özür dileriz, fark etmemişim gibi gibi bir sürü şey yapıyor arkadaşlar. Bunları bence hiçbir şekilde kabul etmeyin. Gerekirse gidin o adamı hakkında savcılıktan suç duyurusunda bulun. Konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Gözlerimin içi sulu olabilir. Öksürdüm biraz önce, ölüyordum. <laughs> Birinin bedduası tuttu daha videoyu paylaşmadan. <laughs> Allah'a emanet, görüşmek üzere.